Birinci soruda taban açıları altmış derece olan A B C D ikizkenar yamuğu verilmiş. C D kenarı dört birimmiş. Tabanındaki bir P noktasının A'ya uzaklığı iki birim, B'ye uzaklığı altı birimmiş. Bizden bu P noktasının ikizkenar yamuğun kenarlarına uzaklıkları toplamı soruluyor. Yani şu uzaklık, şu uzaklık ve şu uzaklığın toplamı soruluyor. Şu açılar otuz derece. otuz altmış doksan üçgenden otuzların karşısı üç, burası üç kök üç. Burada da bir, burası bir kök üç. Üçüncü uzaklığı bulmak için ikizkenar yamuğu üçgene tamamlayacağım. Büyük üçgen eşkenar üçgen olur. Buralar altmışar derece olur. Küçük üçgen de eşkenar olur. Kenarları dört. Büyük eşkenar üçgenin bir kenarı sekiz oldu. O zaman buraya kaç kalır arkadaşlar? bir olur. Eşkenar üçgenin yüksekliğini bulacak olursak burası otuz altmış doksan üçgeninden otuzun karşısı dört. Tüm yükseklik dört kök üç bulunur. Üstteki üçgenin yüksekliği de burası iki, iki kök üç bulunur. dört kök üçten iki kök üç çıkartılırsa bu yükseklik iki kök üç bulunur. Bunları toplayacak olursak üç kök üç, iki kök üç ve kök üç altı kök üç bulunur. C şıkkı. İkinci soruda A B C D yamuğunda E F orta tabanmış. Orta tabansa bunlar eşittir. Üst tarafta paralel kenar oluşturacak olursak kelebek benzerliğinden bu alanda S üç bulunur. Burada S dört bulunur. Bunlar da birbirine eşittir. O zaman yeşil paralel kenarla üstteki paralel kenarın alanı eşittir. Yani S iki eşittir S bir artı S üç artı S dörttür. S biri bu tarafa atacak olursak S iki eksi S bir eşittir S üç artı S dört bulunur. S üç artı S dört toplamı sekiz verilmiş. Buradan cevap sekiz çıkar. E şıkkı. Üçüncü soruda bir yamuğun tabanları altı ve sekiz santimetreymiş. Şekli çizecek olursak bu yamuk tabanlarına dik bir doğru ile iki eşit alana ayrılıyormuş. Bu dikin üst tabanı ayırdığı sağdaki parça x imiş. O zaman burası altı eksi x'tir.
Alt tabanı ayırdığı soldaki parça y imiş. O zaman burası sekiz eksi y'dir. Yüksekliğe h dersek, alanları eşitleyecek olursak soldakinin alanı alt tabanı y, üst tabanı altı eksi x çarpı yükseklik h bölü iki. Sağdakinin alanı alt tabanı sekiz eksi y, üst tabanı x çarpı yükseklik h bölü iki. Buradan h bölü ikiler gitti. altı artı y eksi x eşittir sekiz eksi y artı x'tir. Y ve x'leri sol tarafa atarsam buradan iki y eksi iki x eşittir altıyı da öbür tarafa atarsam iki. ikiye de bölersem y eksi x buradan bir bulunur. Bizden y ile x'in farkı soruluyor. Kaç bulduk arkadaşlar? bir bulduk. Bursa. Dördüncü soruda A B C D yamuğunda mavi üçgen D doğrusuna göre katlanınca B noktası ile D noktası aynı nokta oluyormuş. Çizecek olursak şekli. Bakın deltoid oluşur. Bunlar birbirine eşit olur. Bu açılar açıortay olur. Bura altı ise burada altı olur. C ile E noktalarını sağa doğru uzatarak birleştirelim. Z harfinden bu açı da alfadır. İkizkenar üçgen oluştu. Bu kenarla bu kenar birbirine eşittir. Yani bura altı ise burada altı olacak. Buraya iki kalır. Kelebek şekil oluştu. iki bölü altı kelebekliği var. Yani burası iki K ise burası altı K'dır. E C uzunluğu iki K bulundu. E B uzunluğu altı K bulundu. Oranlarsak bir bölü üç oranı bulunur. Bursa.